Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yükseliş potansiyeli içeren bir altcoin analizi gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Analizini yapacağım altcoin TIA arkadaşlar. TIA şu an için 11.78 seviyelerinde, market cap değeri 2 milyar 103 milyon dolar seviyesinde ve 49. sırada arkadaşlar. Dolaşımdaki arzı 178 milyon 522 bin adet. Total arzı ise 1 milyar 37 milyon adet arkadaşlar. Hemen şöyle teknik analize baktığımız zaman TIA biliyorsunuz 1.90 seviyeleri görmüş olduğu en dip seviyeler. Bu seviyelerden kısa bir süre içerisinde 21 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi ve 21 dolar seviyelerinden bir düzeltme içerisine girdi ve bu düzeltme Fibonacci 0.618 seviyesi 9.25 seviyesinde son buldu. Tabii ki aşağı doğru 7 dolar seviyelerine doğru iğne atsa da önemli olan kapanış yaptığı seviyeler ve kapanış yaptığı seviyelere baktığımız zaman şu an için Fibo 0.618 desteğinde tutunmuş gözüküyor. Genelde düzeltmeler, tepelerden başlayan düzeltmeler 0.618 veyahut da 0.786 seviyelerine kadar devam edebilir. Ama şu an için TIA 0.618 seviyesinde tutulmuş gözüküyor arkadaşlar. 9.25 seviyesi ve daha önce de destek olarak iğne attığı bir bölge var. 9.36 ve bu bölgelerde bakın destek olarak tutunmuş. Dolayısıyla 9.36 seviyesi önemsediğimiz, dikkat çekeceğimiz bir seviye arkadaşlar. Yani bu bölgelerin üzerinde kaldığı sürece, 9 dolar seviyeleri üzerinde kaldığı sürece TIA tekrar daha önce görmüş olduğu 21 dolar seviyelerine doğru yükselişin önümüzdeki süreçte devam etmesi beklenir arkadaşlar. Peki TIA nerelere kadar devam edebilir? Buna bakalım. Evet, buna bakabilmek için en tepe noktadan en dip noktaya doğru bir Fibo seviyesi alınır arkadaşlar. Ve 21 dolar seviyesinin üzerinde günlük, haftalık kapanışlar gerçekleştikten sonra TIA'da bekleyeceğimiz hedefler 29 dolar ve 43 dolar seviyeleri potansiyel hedef. Ana hedef olarak da 71 dolar seviyeleri TIA'nın önümüzdeki süreçte görme ihtimali boğa rallisinde beklenir arkadaşlar. Peki böyle bir yükseliş olduğu zaman market cap değeri nerelere çıkar? Şu an için 2 milyar 103 milyon dolar seviyesinde ve buradan 71 dolar seviyelerine yükselmesi durumunda yaklaşık 7x'lik bir hareket yapmış olur arkadaşlar. Yani 6x ile 7x arası bir hareket yapmış olur. Bu da piyasa değerinin yaklaşık 12 milyar dolar seviyelerine ulaşması demektir. Tabii ki önümüzdeki süreçte kilit açılımlarına da bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları da takip ederek TIA'nın önümüzdeki süreçte nerelere kadar yükselebileceğini ve hangi bölgelerde fiyat baskısı olacağını değerlendirebiliriz. Bunları tabii ki kilit açılımlarını sizler bakıp ona göre değerlendirebilirsiniz. Ama TIA'nın yakın vade olarak 21 dolar seviyelerini tekrar test etmesi beklenir. Tabii ki Bitcoin tarafındaki hareketler de önemli arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz halving dönemi bizim için artık geçti. Önümüzde bir engeldi. Bu gerçekleşti. Artık Bitcoin'in bu seviyelerde biraz daha durup önümüzdeki süreçte yeni tarihi zirveler bekliyoruz. Sürekli zaten bununla ilgili analizler yapıyoruz arkadaşlar. TIA belki diğer coinlere göre biraz daha hızlı bir yükseliş gerçekleştirebilir arkadaşlar. Evet, TIA'nın bir de BTC bazlı grafiğine bakalım arkadaşlar. Aslında buradaki grafiği daha önemsiyorum. Çünkü BTC bazlı grafiğine baktığımız zaman TIA'nın fiyatının aslında dip fiyatlarda olduğunu görebiliyoruz. Her ne kadar dolar bazlı grafiğinde 1.90 seviyesinden 11 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani yaklaşık neredeyse 6x yukarıda olduğunu görebiliyoruz ama BTC bazlı grafiğine baktığımız zaman 2023 Kasım ayında bakın BTC bazlı 13.94 seviyelerindeymiş arkadaşlar. En dip gördüğü seviye. Bu seviyeyi burada bir aşağı doğru bir iğne atarak geçmiş. Ama şu an için fiyatı 18.42 arkadaşlar BTC bazlı ve burada düşen trend günlük zaman diliminde kırılmış, üzerinde kapanışlar yapmış ve dolayısıyla aslında TIA BTC bazlı grafiğe göre dip bölgeden artık hareketin başladığını görüyoruz. Aynı zamanda düşen trend kırılmış, üzerinde kapanışlar yapmış arkadaşlar. Günlük kapanış, dün kapanış gerçekleşmiş. Bugün de üzerinde kalmaya devam ediyor ve şöyle yakın vade baktığımız zaman şurada bir direnç var. Burası yaklaşık 18-18 seviyeleri ve şu an için bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Eğer üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece TIA'nın tekrar BTC bazlı zirve seviyelere doğru yükselişin devam etmesi beklenir. An itibariyle 18.41 seviyelerinde arkadaşlar BTC bazlı tarihi zirve seviyesi 46 seviyelerini görmüştü. Tabii ki burada iğne attığı seviye çok dikkat almamak lazım ama burada fiyatların alsat yaptığı bölge, burayı test etti, iki defa test edip burada bir negatif uyumsuzluktan sonra düşüş başlıyor. Dolayısıyla 18.41'den 46'ya kadar neredeyse 1,5 katı, yani 2x'in üzerinde bir hareket var arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçte biraz önce bahsettiğimiz USDT bazlı, dolar bazlı 21 dolar seviyelerinin üzerine çıkması potansiyel olarak 29 dolar seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Bu fiyatı bulmamız için 46 Yani buradaki 0.0046 ile Bitcoin fiyatını çarptığımız zaman o günkü Bitcoin fiyatı şu anki fiyata bakarsak yaklaşık olarak burası 11 dolarsa burası da yaklaşık 30 dolar seviyelerin üzeridir arkadaşlar. Yani 30 dolar seviyelerine, 29 dolar seviyelerine doğru yakın bir fiyattır. Ama tabii ki BTC yükseldiği zaman buradaki fiyatın da farklı rakamlara ulaşacağını değerlendirirsek, yani bizdeki TIA'nın biraz önce bahsettiğimiz 29 dolar ve ardından 46-50 dolar seviyelerine doğru yükselişi gayet normal arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. TIA ile ilgili detaylı bir analiz paylaşmak istedim sizlere. Tabii ki mutlaka alım yaparken kademeli alım yapmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü Bitcoin geri çekilir. 59 bin dolar seviyelerini biliyorsunuz bir daha test ettik ama bilemeyiz. Yarın olumsuz bir durum gelir. 59'u tekrar test edebilir. TIA buradan geri çekilebilir. Onun için alım yaparken mutlaka kademeli almak gerekiyor. TIA'nın önümüzdeki süreçte potansiyel hedeflerini sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Tabii ki bundan sonraki sizlerin bileceği iş arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.